Evet sayın izleyicilerimiz, şu anda Havran'dayız. Güzel bir hizmetin yanındayız. Havran Bedensel Engelliler Derneği'nin yaptığı hizmetlerle ilgili Ali Ertaş'la bilgi alacağız. Hoş geldiniz Sayın Başkanım.
Hoş bulduk. Asıl siz hoş geldiniz.
Böyle güzel bir etkinlik olmuş. Duyduk, biz de geldik. Bu araçlarla ilgili kısa bir özet verirseniz.
Şöyle söyleyeyim. Bu Havran Bedensel Engelliler Dayanışma Derneği yeni kuruldu. Havran'a yeni kurduk bunu. Burada 7-8 tane arkadaşımla birlikte. Bunları Bedensel Engelliler Derneği adına Hollanda'da Balıkesirler Derneği yardımcı oldu. Eymir Kooperatif Başkanı olarak ben de Ali Ertaş. Yaklaşık 6-7 aydan beri bu işle uğraşıyoruz. Sonunda başardık. Bir tır dolusu getirdik. Araçlarımızı burada gördüğünüz gibi indirdik depoya. Buradan ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyoruz.
Geniş açıklamasını yaparız da şöyle bir araçları gezdirelim. Müsaade et görsünler. İçeride de var araçlar, bir tır dolusu. İzleyicilere bunu geniş bir şekilde verelim. Biz zaten biliyorsunuz masa başı değil. Yani yandaşız, vatandaştan yana yandaşız. Vatandaşa bir güzel bir hizmet. Bundan dolayı geldik. Gördüğünüz gibi. İçeride daha dolu. Evet. Evet sayın izleyicilerimiz, şu anda Havran'dayız. Havran'da güzel bir hizmet yapılıyor. Hizmette de topluluk bir arkadaşlarımız var. Hepsini size tanıtacağız. Gördüğünüz gibi yerinde neler olup gittiğini hepsini tek tek açıklayacağız. Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Kendinizi izleyicilerimize kendinizi tanıtırsanız onlar da ne olup gittiğini, olup bittiğini bilmiş olurlar.
Ben sınırlı sorumlu Eymirköy'ü Motorlu Taşıyıcılar Kooperatif Başkanlığı'nı şu anda yürütüyorum. <clears throat> İsmim Ali Ertaş. Aynı zamanda Havran Meclis üyesiyim. Burada köyleri gezerken seçim çalışmalarında engelli vatandaşlarımızı gördük. Bunlara ne yapabiliriz düşüncesiyle Havran'a Bedensel Engelliler Derneği kurmaya karar verdik.
Yama yerinde gördünüz, yaşadınız
Tabii aynen yerinde vatandaşları gördük. Köylerde, hücra köşelerde sorunları gördük.
sorunları.
Bu vatandaşların doğal olarak yapılarından dolayı, köyde yaşamalarından dolayı bu tip yerlere ulaşamadığını gördük. Biz de bunu bu şekilde bir dernek kurarak 2018 yılının sonlarında, başkanımıza biraz sonra tarihini daha net verir.
Faaliyetlere başladık. Buradan Hollanda'da Balıkesirler Yardımlaşma Derneği'de arkadaşlarımız var. Ben bu sebep Balıkesirler Derneği var.
Hollanda'da Balıkesirler mi onlar da?
Hollanda Amsterdam'da. Oradan bu derneğin de başkanı Çetin Karabulut, Aziz Aslan, Harun Tetik, İbrahim Çitil ve evet, Hollanda'daki arkadaşlarımız ve ismini bilmediğimiz yüzlerce, binlerce orada yaşayan vatandaşlarımızın da yardımlarıyla bu Havran Derneğimize bir tır elektrikli manuel engelli vatandaşlarımızın kullanabileceği şekilde araç getirdik.
Hollanda'daki arkadaşlar. Bunları nasıl dağıtıyorsunuz?
Bunları şu anda bir kısmını dağıttık. Yaklaşık 75 tane elektrikli, 70-75 civarında manuel sandalye.
Ekranda da zaten çıkıyor dağıttığınız kişi yerler.
Evet, bunların %60'ını 70'ini şu anda dağıttık. Bir kısmını depomuza koyduk. Tabii indirmek zorundayız. Tırla geldiği için o aracı daha fazla bekletemeyiz. Buradan dağıtımlarını yapıyoruz. Bu şeyi kurarken de daha önceden bizim Bandırma, Balıkesir, Edremit gibi belediyelerimize bu araçlardan getirdik. Eymir Motorlu Taşıyıcılar Kooperatifi olarak o zamandan beri de biz bu işlere destek veriyoruz. Ama işte bazen siyasi olaylar, rantlar sağlanmaya başlandı. Bu bizi
Siz ama siyaset verdiğiniz kişilere adını sorup da siz hangi partiden demiyorsunuz. Yani herkese veriyorsunuz yani.
kesinlikle, kesinlikle bizim derneğin siyasi kimliği önemli değil.
Önemli olan ihtiyacı olan.
Engelli vatandaşlarımıza yaşamlarında bir nebze katkıda bulunmak. Bütün amacımız bu.
Havran'da daha almayan var mı? Tespit ettiniz mi?
Havran'da tabii var. Başkanımız daha iyi bilir de öyle tahmin ediyorum.
O da şimdi onu alacağız yengeden.
27 bin nüfus olan bir yerde ben tahmin ediyorum 600-700 tane engelli vatandaşlarımız var. Tabii bizim bu Havran'a özgü değil yani. Hani Türkiye'nin birçok iline ben burada sayabilirim. Manisa, İzmir, Sivas, Malatya, Balıkesir, Çanakkale bölgesine, Küçükkuyu'ya, engelli oralara da bu engelli elektrikli araçlardan gönderdik.
Oralara da gitti.
Tabii ki işte derneğimiz yeni kuruldu. Bunlar burada Hollanda Balıkesirliler Derneği'ne bu ismini saydığım arkadaşlara ben çok teşekkür ediyorum. Bu organizede bunların maddi olarak bize ciddi bir katkısı oldu. Biz yalnızca nakliyeyi ödedik yani. Öyle söyleyebilirim. %80'ini onlar yaptılar. Dernek yeni olduğu için onların çok büyük katkısı oldu.
Güzel.
İnşallah bundan sonra da derneğimizi yaşattığımız müddetçe şu anda 150 engelli vatandaşımıza yardımcı olabildik. İleriki günlerde inşallah Rabbim vatandaşın da duyarlılığıyla daha çok kişilere ulaşıp Türkiye'nin bütün yerindeki engelli kardeşlerimize bir nebze faydalı olabilirsek ne mutlu bize diyorum.
Daha.
Teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Evet, şu anda da Havran Bedensel Engelliler Dayanışma Derneği Başkanı yanındayız. Sayın Başkanım, izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız?
Benim adım İsmail Çetinkoz. Havran Bedensel Engelliler Dernek Başkanıyım. Derneğimizi 2018 yılında kurduk. Arkadaşlarımızla birlikte, tabii yönetimimiz var. Şu anda Havran'da 800 civarında engelli vatandaşımız var. Bunlar değişik engellilere sahip. Biz derneği kurduğumuzda insanlarımız bize şöyle davranıyordu. Üye yapalım dediğimizde insanlarımız yaklaşmıyordu. Ama değişik ilçelerden de üye bulduk. Mesela İvrindi'den de derneğimizde üye vatandaşımız var. Bak kardeşimiz dışarıdan, o kardeşimiz de var. Biz şükürler olsun derneğimizi kurduk ve derneğimizi kurduktan sonra arkadaşlarla konuştuk ki ne yapabiliriz bu derneğimizin aktif olabilmesi için diye. Havran ilçemizde iş adamı olan Çetin Karabulut abimizle görüştük. Bu abimiz bize dedi ki Hollanda'dan tekerlekli sandalye yardımı yapılabilir dedi. Biz de ilçemizdeki bu engelli vatandaşlarımızı tespit ettik. Ne kadar olduğunun sayısını çıkardık. Ona göre tekerlekli sandalye yardımında bulundular bize. Ve biz de şu anda tekerlekli sandalyeleri elimizden geldiği kadar öncelikli gençlere dağıtıyoruz. Yaşlı vatandaşlarımıza da vermek isteriz de ama sayılı miktarda geldiği için okula giden ve genç olan, dışarıda gezmeye ihtiyacı olan vatandaşlarımıza vermek istiyoruz öncelikli. Ama bir dahaki getirdiğimizde tabii yaşlılara da vermek isteriz. Onlar da kahveye çıksınlar, eşiyle, dostuyla sohbet etsinler diye onlara da yardımcı olmaya çalışacağız. Ama öncelikle şimdi okula giden engelli vatandaşlarımız, bir de eğitimine devam eden gençlere öncelik veriyoruz ve genç yaştaki arkadaşlarımıza vermeye çalışıyoruz.
Eğitimini aksatma. Tercih.
Çünkü elektrikli engelli aracı az geldi. Yani manuelli var, ittirmeli var çok ama bu elektrikli bisiklet türünde çok az.
Elektrikli az.
Ama ileride onu da getireceğiz. Çok geldi ama biz başka Sivaslılar Engelliler Derneği'ne de verdik. 40 tane oraya gönderdik.
Nereye? Sivas'a mı?
Sivas'a.
O çünkü Hollanda'daki Sivaslılar Platform Dernek Başkanı İbrahim Başkanım oradan gelirken 40 tanesini de Sivas'a göndermek, götürmek.
Çünkü oradan eğer memleketten insan destek verdi Hollanda'da.
Tabii tabii tabii. Hollanda'da Balıkesirlisi de destek verdi. İstanbullusu da, Manisalısı da, Sivaslısı da 40'ın üzerindekini Sivas'a gönderdik.
Sivas'ta, evet.
Manisa'ya gönderdik. İstanbul'a gönderdik. Malatya'ya gönderdik. Elimizdeki kalanları da öncelikli ilçemiz, etraf ilçeler, Burhaniye'si, Edremit'i, Havran'ı, İvrindisi bu ilçelere dağıtmaya çalışıyoruz.
Havran'ı. %60'ını da dağıtmışsınız.
Evet, dağıtıyoruz da ve dağıtmaya da çalışıyoruz.
Teşekkür ederiz. Çalışmalarınızda başarılar dileriz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, yayınımıza devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi. Sizler de yönetimdesiniz. Dernek yönetimde göreviniz nedir Sayın?
Şimdi dernek yönetimindeyim. Ben Havran'da öncelikle Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanıyım. Geçtiğimiz yıl 31 Mart mahalli idareler seçiminde köyleri gezerken, yani mahalleleri gezerken seçim çalışmalarında bazı eksikler, problemlerle karşılaştık. Şöyle bölgemizde bedensel engelli kardeşimiz çok. Yani Türkiye'de olduğu gibi. Bizden taleplerde bulundular. İşte çocukların, gençlerin okula gidemediğini, yetişkinlerin kahveye kendi ihtiyaçlarına yani gezip tozamadığı gibi yani rahatsızlıklarla talepler geldi.
Talepler geldi.
Biz dedik ki bir akşam geldik, seçim çalışmasından geldikten sonra ayaküstü hemen kahvede birer çay içelim dedik evlere dağılmadan önce. Bu işle ilgili bir şeyler aynen yok.
Yönetimdeki arkadaşlarla.
Yönetimdeki arkadaşlarla evet. Dedik ki neler yapabiliriz?
Engelli yönetimdeki arkadaş.
Aynen engelli yönetimdeki arkadaşlarla neler yapabiliriz?
Dernek mi? Dernek yönetimi.
Havran için, Havran mahalleleri için, Havran'ımız için neler yapabiliriz diye düşündük. Biz aslında öncelikle şöyle Havran civarında küçük çaplı ne yapabiliriz diye düşünürken ayaküstü bir çalışma oldu.
<laughs>
Arkadaşlar da sağ olsun. İsmail Başkanım, Ali Başkanım, değerli yönetimdeki değerli arkadaşlarımız işte yan civar ilçeden, ondan sonra yönetimimizde Antep'ten de arkadaşlarımız var yani. Türkiye'nin diğer illerinden başladık. Şeyi kurduk, yönetimi kurduk.
De.
Ondan sonra çalışmalara başladık. Sağ olsun bölgemizde de bir değerli iş adamı, değerli abimiz
Karabul.
Karabulut, Çetin Karabulut abimiz var Hollanda'da.
Öncelik ettin.
Onlar öncelik etti. Dedik biraz şey yaptı. O da dışarıdan destekleyince oradaki vatandaşlarımızla biraz araç getirdik. Sağ olsun başkanlarımız bu konuyla iyi ilgileniyorlar. Araçlar geldi, dağıtmaya başladık. Ayaküstü bir gece basit bir çalışmayla başlattığımız Bedensel Engelliler Derneği ilçe dışında diğer ilçelere de yardım etmeye başladı. Yani biz bizim üzerimizden, aynı şekilde yardımcı dernek üzerinden hatta ve hatta bazı illere taşımaya başladı.
Dernek üzerinden.
Sevinçliyiz, gururluyuz. Çok güzel yani.
Şeyde yani talep olduğu zaman gönderdiğiniz yerlerde siyaset gütmüyorsunuz. Yani siyasi kimliğine bakmıyorsunuz.
Tabii. Şimdi tabii. Yani benim siyasi kimliğim aynen.
Çünkü dernekler her siyasi partiden yönetime girebiliyor çünkü sivil toplum kuruluşları.
Tabii.
Hizmet güzel bir hizmet.
Tabii. Şimdi yeni bir dernek önümüzdeki yılda inşallah kongresi olduğunda bunu daha geniş çaplı. Yani her sivil toplum örgütünden, spor camiasından, ondan sonra diğer siyasi partilerden, ondan sonra cima köyümüzden, mahallemizden herkes bu derneğe katılıp üye olabilir, bize destek olabilir. Bizim olup olmamız önemli değil. Siyasette tabii kendimizin siyasi bir görüşümüz var ama kesinlikle ve kesinlikle yardım konusunda kesinlikle siyaset gütmediğimizi, siyasi kimliğimizi derneğin dışında bıraktığımızı ısrarla vurguluyoruz yani. Her kesimden destek bekliyoruz.
İş adamlarından, Havran iş adamlarından, Körfez iş adamlarından destek.
Tabii.
Zaten desteksiz bu kadar yapıldığına bir tır araç, engelli aracı getirdiğinize göre desteksiz yani şeyin yani Havran içinden bunu Hollanda'dan destek aldınız.
Evet.
Bundan sonraki süreçte çevredeki iş adamları da destek verirse daha da iyi olacağını tahmin ediyoruz.
Evet. Evet. Tabii yani ilçemizdeki, ilimizdeki ve Türkiye'deki bu işe duyarlı bütün vatandaşlarımızdan destek bekliyoruz.
Evet, yayınımız devam ediyor. Bildiğiniz gibi Engelliler Derneği'nin aynı zamanda yönetim kurulu üyelerini programımıza alıyoruz. Bu Engelliler Derneği'nde göreviniz neler sizlerin de kendinizi tanıtırsanız.
Tabii ki ben Milliyetçi Hareket Partisi Havran Belediye Meclis Üyesiyim aynı zamanda. Ve bir yıl kadar önce bu Havran Bedensel Engelliler Dayanışma Derneği'ni başta İsmail Çetinkoz Başkanım olmak üzere onun başkanlığında böyle bir yönetim oluşturma kararı aldık. İnsanlarımıza, yardıma ihtiyaç duyan insanlarımıza, muhtaç insanlarımıza bir nebze faydamız olabilmesi adına yönetimimizi oluşturalı da aşağı yukarı bir yıl, 1,5 yıla yaklaşıyor.
Ve bunun mutluluğu içinde, insanlara yardım götürebilmenin mutluluğu içinde devam ediyoruz faaliyetlerimize. Az önce de başkanlarımızın da dile getirdiği gibi Hollanda Balıkesirliler Derneği'ne ve evet ve yönetimindeki İbrahim Çetin, aklıma gelebilen Çetin Karabulut başkanımızın destekleriyle burada Havran'da da Emir Taşıyıcılar Kooperatif Başkanımız Ali Ertaş'la diyaloğa geçerek İsmail Çetinkoz başkanımla beraber ve yönetimdeki diğer bütün arkadaşlarımla beraber <clears throat> güzel bir köprü vazifesi görüyoruz şu an.
Güzel birliktelik oluşturmuşsunuz. Köprü. Evet sayın seyircilerimiz, yayınımız devam ediyor. Gördüğünüz gibi Engelliler ve Dayanışma Derneği'nin yönetim kurulu üyelerinin de görüşlerini alıyoruz. Evet, iyi akşamlar. Yönetimdesiniz.
Evet.
Kendinizi izleyicilere tanıtırsanız memnun oluruz.
Tabii öncelikle hoş geldiniz. İsmim Halil Erol.
Hoş bulduk. Evet.
Havran Bedensel Engelliler Derneği'nde üyeyim. Aynı zamanda yönetim kurulu üyesiyim. Bu Bedensel Engelliler Derneği ile tanışmamız, tabii benim tanışmam özellikle İsmail Çetingoz Başkanımla 31 Mart yerel seçimlerinde bir araya geldik. Arkadaşlarım da bahsettiği gibi biz de neler yapabiliriz, nasıl bir faydalı olabiliriz diye bir program çizelim dedik. Diğer Ali Başkanımın, Ömer Başkanımın da diğer arkadaşlarımın da desteklerini alarak bir vesile nedeniyle Hollanda'ya kadar uzandı. Ali Ertaş Başkanımın öncülüğünde, İsmail Çetingoz Başkanımın öncülüğünde Balıkesirler Derneği ile irtibata geçilerek çok güzel bir faaliyete el atmış olduk.
Güzel bir birliktelik var.
İnşallah bunu tabii çok güzel bir birliktelik var, bir dayanışma var. Tabii bu bizim için bir başlangıç.
Çok insanı da mutlu ediyorsunuz. Çok engelli.
Elbette, elbette. Herkes de bilir ki zaten her insan bir engelli adayıdır yani. Yarın bizim başımıza gelmeyeceğine malum. Onun için biz de ufak da olsa ne yapabiliriz Havran'da diye böyle bir yola çıktık. Arkadaşlarımızla, yönetimimizle, başkanlarımızla devam ediyoruz. Tabii bu başlangıç dediğim gibi. Bundan sonra da çeşitli faaliyetler, çeşitli organizasyonlarla devam edeceğiz inşallah.
Bundan sonra daha güzel hizmetlere imza atacağınıza inanıyorum ben.
Elbette yani.